Merhaba arkadaşlar, H D M I kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Mahir.
Ben de Mehmet.
Bugün size AVEA bedava internet nasıl yapılır onu göstereceğiz.
QPython diye bir uygulamamız var. İşte şurada gördüğünüz gibi.
Evet, başlıyoruz.
Öncelikle bu uygulamamızı indiriyoruz. Chrome'a giriyoruz. Aşağıda linkini vereceğim arkadaşlar. Dosya boyutu on dört megabayt. Bunu indireceksiniz önce. Bu QPython uygulaması.
Evet.
Sonra diğer linkten o burası bu sayfaya çıkıyor da. Simple rar diye bir dosya var. Bunu indiriyorsunuz. Ben indirdim, o yüzden şimdi indirmeyeyim. Şuradan in-, iniyor. Sonra şuradan bunu kurduktan sonra Wi-Fi'yi kapatayım ben şimdi arkadaşlar. İnternetim yok bu arada, onu göstereyim. İnternetim var sanıyorlar zaten. O yüzden mobilleri açayım. İnternetim olmadığı için
Şu an internet açtık. Şimdi Google Play'e gireceğiz. Bakalım internetimiz var mı yok mu onu göstereceğiz.
şu anda internetim yok. Onu göstereyim. Bunlar önceden yüklendiği için çıkıyor ama bağlantınız
Aynen, bir geri çık istiyorsan. Başka bir şey girelim. Yani gördüğünüz gibi internetimiz kesinlikle yok.
girmiyor. Buna emin olabilirsiniz yani. Bunu da kapatalım. Sonra ayarlardan A P N oluşturacağız arkadaşlar bir tane. Adı M M S olacak böyle. Adını aslında istediğiniz bir şey yazabilirsiniz. Ben M M S yazdım. A P N M M S olması şart. Proxy yüz yirmi yedi nokta sıfır nokta sıfır nokta bir. Yanlış söyledim. <laughs> seksen seksen.
Bağlantı noktası seksen seksen. Kullanıcı adı M M S.
Şifre.
Şifre M M S olacak zaten yine.
Sileyim göstereyim isterseniz.
Aynen gösterelim. Sunucu ayarlanmadı.
Buralar kalıyor böyle.
Aynen.
Kimlik doğrulama türü var burada. Bunu
Kimlik dolma, doğrulama türü, türü P A P veya C H A P.
P A P veya C A P. Evet. Bu kadar arkadaşlar. Sonra şuradan kaydet diyoruz. Bunu şöyle seçili olduğuna emin oluyoruz.
Evet.
Sonra çıkıyoruz. Mobilleri açık. Sonra QPython uygulamamızı yükledikten sonra hemen açıyoruz. Sola kaydırıyoruz böyle. Böyle duruyor. Kapatıyoruz. Sonra dosya yöneticisine girip indirdiğimiz diğer SimpleRAR dosyasını geri çıkartacağız arkadaşlar. Bunu çıkart. Buradan çıkart diyelim. Tamam. Sonra şurada arkadaşlar simple. Bir kere giriyoruz. İçinde simple olanı kopyalıyoruz. Sonra şu klasör normalde olmaz. Sola kaydırdığımızda çıkmış çıkıyor yani. Şurada scripts diye bir klasör var. Ne, okuyamadım nasıl okunuyorsa. Buraya yapıştırıyoruz. Buradaki işimiz bitti arkadaşlar. Şimdi QPython uygulamamızı giriyoruz. Bir kere daha kaydırıyoruz. Programs. Az önceki simple klasörü işte burada.
Buna giriyoruz. En aşağılara iniyoruz.
Aşağıya iniyoruz.
Simple Server P Y yazısı. Bu bazen yukarıda falan olabiliyor. Genelde en aşağıda olur yani.
Yani siz yine bir bakın.
Buna giriyoruz.
Run'a tıklıyoruz.
Diyoruz. Sonra
Biraz bekleyeceğiz.
biraz bekleyeceğiz. Bazen otuz saniye, bir dakika falan sürüyor. Bazen hemen bağlanıyor. Yani ona ne zaman olduğunu tam bir net bir şey söylemem. Şimdi bağlanmaya çalışıyor. Şimdi bağlanacak arkadaşlar. Belki de bağlandığı, bel, bağlandığı belli olmuyor arkadaşlar. O yüzden şimdi bağlanmış mı diye bir bakalım. Hani bakalım.
Bağlandı.
Evet, bağlandı.
Gördüğünüz gibi bağlandı.
Bağlantı sorunu falan demedi. Bunu Android dört şey dört nokta sıfır tüm üstü olan oluyor. Bunu garanti verebilirim. İsterseniz yükleye basayım. İndiriliyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bağlantı sorunu demedi. Şimdi bunu kapatayım. İndirmeyeyim ben bunu. Kapat. Bugün bu kadar arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Atmayın.
Kanalımız yeni.
O yüzden destekleriniz bizim için çok önemli. Yorum da atabilirsiniz. Yani yorumlarınız da önemli. Yani e, sizin isteğiniz doğrultusunda beğenip abone olmanız doğrultusunda biz e, kanalı daha iyi yerlere getirmeye çalışacağız.
Daha fazla video çekeceğiz.
Aynen, sizin isteğiniz doğrultusunda tabii. Tabii yani e, bu yolda sizin desteğiniz bizim için çok önemli. Teşekkürler. Destekleriniz için de teşekkürler. Görüşmek üzere. Bir dahaki videomuzda
Yalnız arkadaşlar bir şey de söyleyeceğim. Bu uygulama faturalı hatlarda olmuyor. Faturasız hatlarda AVEA'da oluyor. Neyse arkadaşlar, şimdi görüşmek üzere.
kendinize iyi bakın.
Daha fazla böyle video çekmeye çalışacağız. Bay bay.